Merhabalar arkadaşlar. Şimdi atlas çiçeğimden birkaç arkadaş istedi. Hani videolu size göstereceğim. Şimdi kızım çekim yapacak. Tut kızım. Şimdi ölçerek size ne kadar göndereceğimi söyleyeceğim. Bakın şöyle. Şöyle biraz şöyle çek kızım. Şöyle ölçüyorum arkadaşlar. Bakın şuradan şu çeliği ölçelim hemen. Bakın şu çelik şöyle. Hemen ölçümünü de yapalım. Bakın bu 40 santim arkadaşlar. Tam böyle 40 santime tekabül ediyor. Şöyle uzun bir çelik. Bunu böyle kenara koyalım. Şimdi şurayı arkadaşlar ölçümleri bu şekilde yapıp istediğiniz santim ne kadarsa gönderim yapıyoruz. Yorumlara yazın. Çiçek Dünyam Instagram'dan da bana yazın.